Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir soru cevap videosuyla karşınızda olacağız. Ne bakıyorsunuz? Belki içimdeki çocuğu öldüremedim. Evet, bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız arkadaşlar. Daha önce Instagram'da bir anket yaptık ve bu ankette bizlere sorulan sorular arasında en çok tekrar eden soruları sizlerle paylaşacağız. Çok radikal sorular var. Öyle lafı kıvırmadan her şeye pataküte cevap vereceğiz. Tabii senin bu soru cevap videosunu yaptığımızdan haberin yok. Çünkü daha bizi Instagram'dan takip etmiyorsun. Bu ayıp sana yeter ama ayıbını kapatman için sağ sol Instagram hesaplarına bıraktık. Oradan bizi takip edebilirsin. Emirhan Öncel sormuş. Okul hayatınız nasıl geçti? Detaylı anlatım. Arkadaşlar Emirhan'la biz aynı lisede, aynı ilkokulda okuduk. Sıra arkadaşıydık, sınıf arkadaşıydık. Üniversitede yollarımız ayrıldı. Emirhan gitti siyaset okudu Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nde. Ben de ergoterapi okudum yine Medipol Üniversitesi'nde. Yani ben Beykoz'da, Emirhan da Cevizlibağ'da okudu. Bu şekilde üniversitede eğitim hayatımız devam etti. Emirhan örgün öğretimde kendisi üniversiteyi bitirebildi. Benim üniversite eğitimim yaklaşık 7 sene sürdü. İkimiz de 4'er senelik bir bölüm kazanmamıza rağmen ben üniversiteyi biraz daha sindire sindire sürgün öğretim şeklinde okudum. Okul hayatımız bu şekilde. Ama tabii ki de üniversite okurken bir fiil çalışıyorduk yani. Bir diğer soru Can'dan gelmiş. Yıllardır dostsunuz, aranızda hiç küslük, kırgınlık girdi mi? Nazar değmesin. Öncelikle teşekkür ediyoruz.
Elhamdülillah.
Nazar değmesin inşallah.
Amin.
Arkadaşlar tabii ki de biz Emirhan'la yaklaşık 15-16 seneyi beraber paylaştık. İkimiz de genç erkek çocuklar olduğumuz için geçmişte tabii ki de pek çok anlaşmazlık illaki olmuştur.
İlla ki tabii ki. En büyük aşklar kavgayla başlar gibi, hatta başlarda kendimize bir kıllık durumu.
Tabii başlarda birbirimize kıllık yapıyorduk.
<laughs>
Ama şu an tabii ki de artık biraz da 30'a yaklaşmanın verdiği olgunlukla 30'a büyük yaklaştık.
Evet. Bu arada 30'a temiz yaklaştık yani. Bir 3 sene var ya.
Var. Daha 3 sene var. Bu niye otobüs durağı gibi bir efekt verdik peki? İki tane barfix atayım dur. Yeter bu kadar. Elhamdülillah, bereket versin.
Bereket versin.
Aranıza kırgınlık girdi mi? Tabii ki arkadaşlar ticaretimizde de bazen Emirhan işte şu arabayı alalım.
Tabii tabii.
Benim kafama yatmıyor, ben alalım. Emirhan'ın kafasına yatmıyor. Bu tarz oluyor.
Zaten bize en çok küfür edenler birbirlerimizdir. En çok saydıran, söven, kızan.
Tabii tabii. Tabii yani büyük bir dostluğumuz var.
Yani evet.
Artık zaten 10 senenin üzerinde bir dostluk artık kan bağına giriyor, kardeşliğe giriyor. Yani arkadaş gözüyle bakmıyorsunuz. Nasıl siz kardeşinizle evde tartışıyorsanız biz de tabii ki de Emirhan'la tartıştığımız noktalar oluyor.
Evet.
Ama hiçbir zaman birbirimize karşı kırgınlık beslemiyoruz. Büyük ihtimalle arkadaşlığımızın bu kadar uzun sürmesinin sebebi birbirimize karşı kırgınlık tutmamamız.
Evet.
Üniversite okumamızı önerir misin demiş Samet.
Ya üniversite konusu şu anda günümüzde biraz daha hani ekonomik şartlardan dolayı herkes şey diyor ya, ya okul okumayacaksın, iş sahibi olacaksın falan diye. Biraz doğru kesinlikle, yani bir oto tamircisi eminim ki bir doktordan daha fazla para kazanıyordur. Ama arkadaşlar şöyle bir şey, kesinlikle üniversite okumanızı, biz ikimiz de üniversite okuduğumuz için hani daha iyi bir üniversite tutturursanız tabii ki kültürünüz daha farklı gelişir. Kesinlikle okuyun. Çünkü her zaman bizim söylediğimiz bir şey var. Çevre.
Tabii ki.
Yani üniversitede onlarca, binlerce neredeyse insan görüyorsunuz. Kendi bölümünüz ya da başka bölümlerde. Çevre ediniyorsun, arkadaşının evine gidiyorsun, arkadaşının yurduna gidiyorsun. Yani arkadaş, çevre, kafeye oturuyorsun, yemek yiyorsun. Hani bir yerlere girip çıkıyorsun. O girip çıktığın yerlerde de birini tanıma olasılığın çok yüksek.
Öyle.
O yüzden
Kaldı ki yani akademik olarak bir başarıya, şimdi biz akademik olarak çok başarılı olmadığımız için Emirhan böyle bir giriş yaptı ama eğer akademik olarak başarıya çok elverişliyseniz atıyorum 2000'desindir, 3000'desindir, tabii ki de üniversite oku yani.
tabii ki zaten onu zaten.
Hani ama arkadaşlar
Ama bu soruyu soran 2000'deki birisi değildir. Büyük ihtimalle 3 milyon <laughs> 140 olur.
büyük ihtimalle 3 milyondan falan ya 1 milyonun üstündeyseniz açıkçası akademik olarak gelecek vaat etmediğinizi önce kendinizin kabul etmesi gerekiyor.
Artık 200 bin, 300 bin ya. Yani artık.
Yani velhasıl ben artık o binlerin nereleri kazandığı bende çok geçti de.
Evet.
Yani üniversite okumak açıkçası bizim hayatımıza çok şey kattı. Ben de okumanızı öneririm. Ha, üniversite okuduğunuz bölümü yapın mı?
Evet yani.
Orası artık sizin tercihiniz.
Evet.
Ama kesinlikle üniversite okuyun.
Ben şunu söylemeye çalıştım. Yani bir insan tanırsınız, bir çevre tanırsınız, biraz diksiyonunuz düzelir, hocalarınızdan bir şey kaparsınız. Yani kesinlikle sizin kişisel gelişiminize faydası olan bir şey. Bölümünüzü yapmasanız bile. Bir de şöyle bir şey var. Üniversiteler biraz da liseden geçtiğiniz için hani sabah 7'de kalkıp da akşam 5'e kadar okuduğunuz, 5 gün hazırlanıp gittiğiniz yerler değil. Biraz daha relax. Gitmeseniz de oluyor. Ya da haftada 2 gün 3 güne de düştüğü oluyor. Şey yapıyorlar. Ben öğrenciyim, üniversite öğrencisiyim. Haftada 2 gün okula giderim. Geri kalan 5 günde yatarım. Ya böyle bir üniversite hayatı iyi değil.
O iyi değil.
Eğer üniversiteyi de okuyacaksanız üniversiteyle birlikte bir meslek de edinin. Yani boş zamanlarınızda muhasebe öğrenebilirsiniz, video editörlüğü yapabilirsiniz, araba tamircisinde çalışabilirsiniz.
Hem öğrenciyken paranızı da kazanmış olursunuz yani.
Evet.
Hani ailenize de yük olmazsınız.
Yani kuaförde bir kalfalık yaparsın, saç kesmeyi öğrenirsin. İleride berber olursun. Yani hani okuduğun bölümle alakası olmaz ama elin bir iş tutar.
Evet, o önemli. Zaten o yaşlardayken meslek kazanmak önemli.
Evet.
Abi aylık net kazanç nedir?
Evet, en çok merak edilen, çünkü sadece bir iş yapmıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz hem e-ticaret yapıyoruz, sattığımız ürünler var.
Hem e-ticaretin yanında sosyal medya işiyle de uğraşıyoruz. Sosyal medyada YouTube'da ve Instagram'da çokça aktifiz. Takipçi sayımız da elhamdülillah yüksek. Tabii ki buradan da bir gelir elde ediyoruz.
Elhamdülillah çok şükür.
Tabii en büyük kalem araba alım satımdır. YouTube'da yine büyük bir kalemdir. YouTube'un da içinde belli başlı algoritmaları var ama şu saydığım 3 işte sabit bir gelire bakmıyor.
Evet.
Yani işler iyi olur, e-ticarette daha çok kazanırsın, arabada yine aynı şekilde veya YouTube'da çok izlenirsin veya o ay çok fazla reklam gelir, ona göre kazanırsın.
Maaşlı insanlar olmadığımız için bu dediğin gibi şartlara göre değişiyor. Çok reklam gelirse çok, işte çok fazla video çekersen ya da videoların çok izlenirse YouTube kısmı için konuşuyorum. O şekilde ya da çok fazla e-ticarette ürün satarsan yine aynı şekilde karın artar. Eğer piyasa hızlı olursa, mesela şu anda araba piyasası durgun, hepiniz biliyorsunuz. Araba piyasası durgunken de hani çevirebilmek eskisi kadar kolay değil.
Karını da minik tutuyorsun daha hızlı çevirebilmek için. Burada evet.
Ya şimdi 3 tane işe sahip olmanın artısı ne oluyor? Biri yavaşken diğerinden kazanabiliyorsun.
Evet.
Hani biri o piyasada çok iş yapmayacak duruma geldiği zaman siz diğer kola ağırlık vererek yine gelirinizi bir yerde sabit tutabiliyorsunuz.
Şu anda mesela Instagram kapandı. Araba piyasası yavaş.
Yani Instagram kapandı. Araba piyasası yavaş.
Ya bir meteor düşmesi lazım kafamıza şu an burada otururken.
İşte YouTube arkadaşlar, şu an bize YouTube bakıyor mesela.
<laughs> Evet, YouTube'dan.
YouTube'a selamlar. YouTube çok güzel. Arkadaşlar YouTube tarafı için biraz rakam vermek gerekiyor. Şimdi çok yuvarlak oldu. Ben söyleyeyim.
YouTube'un şeyini söyleyelim. Bizim kazandığımız rakamdan değil de arkadaşlar genel Türkiye'de 1 milyon izlenmeye ortalama 1000 dolar veriyor. Bunu her YouTuber bilir.
Aynen.
Kimine 800 verir, belki kimine 1300 dolar verir. Ortalaması 1000 dolardır. Bunun için siteler var. Oraya girip bakabilirsiniz. Orada bizim kazancımız da yazıyor, başkalarının kazancı da yazıyor. Yani herkese kişisel olarak sormanıza gerek yok. 5 milyon izlendiyse bizim ay boyunda videolarımız, hem eskiden kalan hem de yeniden yayınladıklarımız, toplamı 5 milyonsa ortalama 5000 dolar.
Hı hı.
Az önce bahsettiğim gibi 3 aşağı 5 yukarı olur ama 1 milyona Türkiye'de 1000 dolar. Mesela 1 milyona Amerika'da 20 bin dolar. 20 katı daha fazla para kazanıyorlar ama Türkiye şartlarını merak edenler için bu şekilde. Yani herkese ben 100 kazanıyorum, öbürü 250 kazanıyor gibi soru sormaya gerek yok.
Bu şekilde hepsini hesaplayabilirsiniz.
Ortalaması budur.
YouTube'dan kazandığınız gelirlere değindi Emirhan. Tabii ki bunun ana bir kalemi de reklam gelirleridir. Harici reklam gelirleridir. O da yaklaşık YouTube'daki kazancınıza denktir.
Evet.
Hani 3 aşağı 5 yukarıdır yine. Hani bu şekilde genel olarak yaptığımız bütün sektörler kazançlı sektörler. Çok şükür ekonomik olarak da herhangi bir sıkıntıya sahip değiliz uzun süredir.
Çok şükür. İşlerimiz de birbirine bağlantılı olduğu için yani araba alım satımı için en önemli şeylerden birisi çevre dedik. Çevrede şu anda zaten YouTube kanalımızı kullanarak daha hızlı satışlar yapabiliyoruz.
Peki bir rakam vermeyelim mi?
Instagram'da paylaşıyoruz.
Rakam vermeyelim ama hane sayısını söyle.
3 kişiyiz biz, hanım, ben, çocuk.
Emre yazmış, galeriden farklı işiniz var mı? Bu bahsettiğimiz gibi arkadaşlar e-ticaret, yine aynı şekilde sosyal medya üzerinden elde ettiğimiz gelirler var.
Sosyal medya fenomeni. Evet.
Daha önceden oto yıkama sahibiydik de aynı zamanda.
Evet. Yani bir fiil esnaflığı da yaptık.
Oto yıkama işletiyorduk. Bir fiil esnaflığı da yaptık.
Ama şu anda Türkiye'de insanların gerginliğinden, ekonominin değişken olmasından dolayı ve personel bulmak her kolda olduğu gibi o işte de zordu.
Evet, bize oto yıkamadan soğutan en büyük, yani aslına bakarsan o iş de oto yıkamalar arasında çok kazançlı bir yerdeydi.
Ya kesinlikle kazançlıydı ama biraz baş ağrısı olunca arkadaşlar sıkıntı oluyordu. Hani
Biz de zaten hali hazırda farklı işlerimiz olduğu için o sıkıntı, stres bizi yıprattığı için, yani hayatta her şeyden önemlisi de sizin sağlığınız, sizin mutluluğunuz.
tabii ki.
Bize arkadaşlar getirdiği para, verdiği stresi egale etmediği için açıkçası o işten vazgeçtik ve hisselerimizi sattık. Araba piyasasının durgunluğu ne zamana kadar devam edecek ve araba fiyatı ne olacak? Şimdi tabii ki, tabii ki.
En çok merak edilenlerden birisidir hocam. Yani piyasanın içinde olduğumuz için çok fazla soruluyor bu.
Arkadaşlar araba fiyatları şu an gerçekten geçen seneyle aynı. Bakabilirsiniz, eğer bazı harici uygulamalar kullanarak ilan sitelerinde fiyat geçmişini görebiliyorsunuz. Bazı arabalar bir senedir ilanda ve fiyatları aynı. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni daha artistik çekeyim.
Artistik mi çekiyorsun beni?
Tabii tabii. Bunlar hep kamera açısıdır belki.
Ha, tamam. Emirhan aldı eline sazı, başladı çalmaya. <laughs> Arkadaşlar araba fiyatları zaten bir senedir çok düşük gidiyor. Ben artık bu seneden sonra artmasını bekliyorum açıkçası. Biz de ona göre hamlelerimizi yaptık. Artar artmaz artık orasını Allah bilir. Ben artacağını düşünüyorum çünkü geçen sene çok büyük bir balon vardı. Düşeceğini söylemiştik. Durgunlaşacağını söylemiştik. Balon harbiden düştü. Bir balon vardı. O balon biraz indi. Ama artık araba bir ihtiyaç. Sıfır arabaları da çok fazla pompalıyorlar. Sıfır arabaları çok pompaladıkları için güzel kampanyalar da var arabaları satmak için. İkinci el piyasası haddinden fazla düştü. Bundan daha aşağıya düşerse ben şaşırırım. Ben biraz daha yukarıya doğru ivmeleneceğini düşünüyorum.
Araba bazı zamanlarda yatırım aracı olmuştu. Hatta evlenenler hemen düğün takılarını ertesi gün bozdurup araba alıyorlar. Altına göre bile bazı zamanlarda çok fazla arttı arabalar.
Tabii.
X10 yaptı yani 2 seneye baktığımız zaman. Ama son bir seneyi düşünürsek de hiç artmadı. Geçen seneden beri aynı. Bu da faizle alakalı sıkı bir para politikası var.
Faizle alakalı ama tabii ki de faizler her zaman bu kadar yüksek gitmez.
Evet.
Ülke zaten bunu bu şekilde uzun süre sürdürülebilir değil.
Yani geçen sene dövize baktığın zaman ortalama 24-25'lerdeydi. Bir senede 33 noktasına geldi. Aslında %50'ye yakın arttı ama araba fiyatları mesela o kadar koymadı. Hani hiç koymadı yani çünkü sıfır arabalar da biraz etkiledi düşüşü.
Hiç koymadı, sıfır. Tabii.
Sıfır araba yok deniliyordu. İkinci eller sıfır fiyatını geçmişti.
Tabii. O balon mesela yüksek arabalarda çok fazlaydı. Yüksek bir araba aldığınız zaman sadece sıfırı olmadığı için 300-400 bin liralar fark ödüyordunuz. Zaten o 300-400 bin liralar fark gitti. Kampanyalar geldi. Kampanyalar da 200-300 eritti o farkı. Araba bulunuyor, kampanyası var. Bu şekilde de piyasalar sabit kaldı. Arkadaşlar Buğra, bu bir soru değil galiba. Abi ayakkabı aldım. Önceden BMW eşofman da almıştım. Çok kaliteli, tavsiye ederim. Bunun dışında yine ayakkabıyla alakalı pek çok soru gelmiş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kendimiz ayakkabı satışımıza devam ediyoruz. Birbirinden farklı ayakkabılara siz de bu videoya özel efsane bir indirim söyleyeceğim. Tam 500 TL indirimle sahip olmak istiyorsanız yine aşağıdaki linke basarak bu ayakkabılara gidebilir ve Burjuva 500 kodunu kullanarak tam 500 TL indirim sahibi olabilirsiniz. Evet, ayakkabıları da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Hazır bol bol yanımızda gezdiriyorken kutulu, etiketli, barkodlu şekilde gelecek. Bakın kokusuyla, poşetiyle, çorabıyla ürünü de şöyle göstereyim size. Bakın herhangi bir kusuru, defosu yok ve beğenmezseniz tabii ki de para iademiz de var. Önemli değil arkadaşlar, beğenmemeniz yeterli. 3 gün içinde beğenmedim, paramı geri almak istiyorum derseniz paranızı geri alabilirsiniz. Yine farklı bir model göstereyim. Şöyle poşetini ilk siz açacaksınız ve tüm ayakkabı siparişlerinde otokokumuz hediye. Hazır elime almışken bir iki model daha gösteriyorum hocam. Şöyle yine. Ve arkadaşlar 40 numarayla 47 numara arasında bütün numaralarda ayakkabı bulabileceksiniz. Siz de siparişinizi vermek için açıklama kısmındaki linke basın diyorum. Burjuva 500 yazıyorsunuz. İndirim kodu kısmına tam 500 TL hemen sepetinizden siliniyor ve sadece 899 TL'ye Bu ayakkabıların sahibi oluyorsunuz. Siz de hemen siparişinizi verin diyorum.
Evet, yeni bir sorumuz. Zarar ettiğiniz ticaretler oldu mu? Kim sormuş?
Rasim Sayar.
Rasim Sayar sormuş. Tabii ki arkadaşlar, sonuçta bir iş yapıyorsunuz, para bağlıyorsunuz, her zaman kar etmiyorsunuz. Olumsuzluklar her işte olduğu gibi bu işte de var. Yani
Ben geçen bir Passat aldım, bana girdi mesela. Çok temiz girdi.
ya sen bazen muhabbet vardır ya, işte kumarda kaybeden aşkta kazanır, işte ticarette kaybeden de aşkta kazanır muhabbetiydi.
Açta kazanırız tabii tabii.
Ama orada arabadan bir sıkıntı yoktu. Orada sende vardı, harbiden vardı.
Yo, ben arabanın sıkıntılı olduğunu anlamıştım zaten. Yine de aldım.
Yani işte biliyorum araba, yani DSG'de tek bakmadığımız, çok fazla Volkswagen grubu araç alıyoruz.
<laughs> Yine de aldım.
Tek bakmadığımız arabaydı detaylı olarak. Onda da DSG'de sıkıntı çıktı. Mesela kavramasıydı, işte kliması falan bozuldu sonradan.
Tabii tabii.
Bir 100 bin liraya yakın masraf.
100 bin lira masrafı çıktı arabanın.
Evet, 100 bin liraya yakın masraf. Mesela normalde bizim her şeyimiz yarı yarıyadır. O yüzden hesap kitap kolay olur. Ama 100 bin lirayı direkt Ali'ye patlattım arkadaşlar.
Tabii ki arkadaşlar.
Orada hayat arkadaşını buldum dedim.
Seni <laughs>
50 lira da onun bedeli olsun dedim. Oraya araya patlattım.
yapıştırdım.
<laughs> Yani bu son zarar ettiklerimizden birisiydi.
Evet.
Ama daha öncesinde de sonuçta ikinci el araba alıyoruz.
Vardır arkadaşlar.
Motor var.
600-700 araba satmışızdır. Yüzde hatta 5 bile diyebilirim. %5'inde zarar etmişizdir.
Motor indiren de vardır.
Tabii.
Şanzıman indiren de vardır. Çok fazla var.
30-40 arabada çok rahat zarar vardır.
Var var.
Hatta 2-3 tane hatırlıyorum, gerçekten keşke almasaydık demiştik yani.
Rahat vardır.
Evet, Görkem Kaçmaz al sat dersi ne zaman demiş. Arkadaşlar böyle bir projemiz olduğunu söylemiştik ve bu projeyi geçtiğimiz günlerde tamamladık. Kendimiz tek tek bu araba alım satımı konu başlıklarıyla inceleyen harika bir rehber hazırladık.
Evet.
Videolu şekilde Emirhan'la ben bunu anlatıyoruz. Bütün detaylara tabii.
Hatta şu anda ekrana çıksın. İçindekileri görüyorsunuz. Çok fazla konu başlığı var içinde. Araba alım satım rehberidir. Video seti şeklinde yaptık. Çok uzun. Yaklaşık bir saatten fazla. Yani güzel bir içerik oldu. Ekranda da içeriklerini gördünüz. Çok fazla konu başlığı var.
Bu tecrübelerimizi ve bu işin triklerini anlattığımız, açıkçası bu işi başlayanların paralel evrende bir 2 yıl 3 yıl öne geçecekleri harika bilgiler kaynayan bu eğitim setinde arkadaşlar 4 paket sigara parasına şu an satışa çıkarttık.
Evet, kesinlikle.
Aşağıda zaten link var arkadaşlar. Linke basarak siz de bu rehberi satın alabilirsiniz ve gerçekten kolunuza bir altın bilezik daha ekleyebilirsiniz.
Evet.
En azından oradaki videoları pür dikkat şekilde izlerseniz gerçekten bu işle alakalı kafanızda herhangi bir soru işareti kalmayacağını ben sizlere garanti ediyorum.
Yani ben ne iş yapacağım, ne iş yapmalıyım ya da bu işi yapmaya heves ediyorum ama hiçbir şey bilmiyorum diyorsanız bu videoda her şeyi öğreneceksiniz ve bu işin eksilerini artılarını da göreceksiniz. Bu işi yapmaya karar verebilirsiniz ve belki de yeni mesleğinizi bu şekilde başlatmış olabileceksiniz. Yani her şey kader kısmet.
Yaklaşık 5 videodan oluşan bu rehberi arkadaşlar, sizler de bu işe eğer gönül verdiyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanalda yayınlanmayan 5 tane YouTube videosunu da izleme fırsatınız olacak tabi.
Evet, orada araba alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Araba bakacakken, yani bu işi yapmasanız bile kendinize bir araba almaya gittiniz. Arabaya bakacaksınız.
Ekspertiz gibi araba bakacaksınız. Yani kendiniz ekspere sokmadan araba almaya başlayacaksınız.
Tabii tabii.
Bu kadar iddialı konuşuyorum. Aşağıda link bulunuyor. Alsat dersi, işte galerici olmak istiyorum gibi sorular çok fazlaydı. Buna genel bir toplu cevap verelim istedik.
Siz de arkadaşlar linke basarak bu rehberlik setini satın alabilirsiniz diyor ve sıradaki soruya geçiyorum. En çok fobin olan araç markası hangisi?
Fobim olan. Ya fobi zaten piyasada zaten biliyorsunuz en fazla arıza veren araba biraz Range Rover.
Hı hı.
Aslında çok beğendiğim bir araba. Çok ağır, klas. Bu kadar güzel duran bir araba nadirdir. Range Rover grubu diyeyim. Yani Land Rover'da.
En çok fobin Range mi?
Aynen. Fobim biraz onda ama eğer piyasa arabalarından sorarsan Toyota kesinlikle çok iyi motor. Çok iyi piyasa arabası ama Toyota, Opel hani böyle arabalara biraz da soğum niyeyse ya.
Fobin değil ama Toyota yani. Hani Range'i kabul ediyorum.
Yani fobim değil. Range zaten de hani piyasa arabalarından sorarsan yani biraz daha uzağım.
Range.
Yani mesela gidip bir Toyota Corolla almaktansa bir Jetta alırım.
Hı.
Hani emsalleri benim hep biraz Alman grubunda daha çok var.
Hı hı.
VAG grubuna, Alman grubuna daha yakınım.
Benim arkadaşlar en büyük fobim benzinli F30.
Niye?
Benzinli F30 başa beladır.
<laughs> Peugeot.
Peugeot.
Peugeot motoru. Çok sorunlu bir motor.
Peugeot motoru. Çok başa beladır.
Evet, başı yananlar bilir ki başımız daha öncesinde ilk bu ticarete başladığımızda yanmıştı.
Tabii. O dediğim 2-3 araba var ya, mesela bunun videosu yok.
O zamanlarda yeni çıktığı yıllarda bir de.
Zarar ettiğiniz arabalardan biri. Hatta videosunu da çekmiştik. Yani silinmesi taraftarı oldum. Arabayı bakınca acı çekiyorum yani.
100 bindeydi araba, yağ kaçırmaya devam ediyordu falan. Çok lanet bir arabaydı ya. Yani 100 bin kilometre aslında binilebilir, kabul edilebilir de yağ kaçıran.
Biz arkadaşlar o arabaya öyle bir mesai verdik ki her gün sanayideyiz. Servisine götürüyoruz, yetkilisine götürüyoruz. Adamlar yağ kaçanın nereden olduğunu bulamadı. Servis bile bulamadı bak, o kadar söyleyeyim sana.
Evet.
Ama araba deli gibi yağ işiyordu. Neyse, garip bir arabaydı.
Evet, en sonunda sandık motorla motoru değiştirdik.
En sonunda sandık motorla motoru değiştirdim. Peki en sevdiğin araba nedir?
En sevdiğim araba. Kedi diyormuşum falan, sen burada şok duygusuyla. Fiyat performans mı yoksa hayali gibi bir şey mi yani?
Fiyat performans ya. Yok aldığın. En sevdiğin diyorsan kullandığın yani.
Bak fiyat performans diyorsak da bak hep F30'cuyuz ama F30 harbi güzel bir araba. Yani motor olarak tatmin ediyor, duruş olarak tatmin ediyor. Eğer düzgün bakılmışını bulursan yani seni de üzmüyor açıkçası.
Hı hı. Öyle.
BMW'lere biraz ön yargı var ama F30'u fiyat performans olarak söyleyebilirim. Şu anda da 1 milyon. Mesela 0 Clio parasına. Tabii 0 daha mantıklı da <laughs> F30 da nasıl durduğunu biliyorsun yani.
Tabii ki. Ben de arkadaşlar Mercedes C200 Coupe diyeceğim.
Kup mu?
Coupe.
Evet, kuplar güzel.
Evet, Merve Bahçecioğlu sormuş. Arada vlog tarzı videolarda atarsanız araba tanıtırken bile muhabbetiniz o kadar sarıyor. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Vlog tarzı videolar yapmak istiyoruz.
Evet.
Ama maalesef vlog tarzı videolar YouTube'da araç kategorisinde yer aldığımız için birazcık sıkıntı olmaya başladı. Yani algoritma çok önermiyor. Açıkçası vlog tarzı videolar yapmamamızın ana sebeplerinden biri bu.
Bir de başlarda çok fazla şehir ticareti yapıyorduk ama onları da biraz nadirleştirdik.
Evet.
Çünkü şehir dışlarında üzüldük biraz. Araba piyasası biraz harbi güven sarsılmış.
Hani dışarı git gel, 2 günün gidiyor, yol yorgunluk, ertesi gün baş ağrısı, gittiğin gün zaten ölüm. Hani o yüzden kendi işlerimizi İstanbul içinde halletmeye çalışıyoruz. Ya da yakın şehirlerde Tekirdağ, Kocaeli, Bursa gibi. O yüzden ama bir tatil vlogu falan patlatırız belki ya.
Yaparız ya, yaparız.
Yaparız yaparız.
Senede 3-4 tane o vlog videolarından yapıyoruz.
Aynen.
Siz de onları kaçırmayın.
<laughs>
Ama senede 3-4 tane, daha fazlası yok.
Evet, soru cevapları da biraz daha arttıracağız. Eğer sizin de merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun altına yazın. Tekrar diğer çektiğimiz bir videoda cevaplarız. Bu arada arkadaşlar 1 milyona giden bu yolda bizleri yalnız bırakmamak için kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum.
Bana çok fazla gelmişti. Bu soruya ben cevap vermek istedim. Ne zaman evleniyorsun diye bir soru gelmiş. Emirhan'a ne zaman evleniyorsun diye bir soru gelmez. Cevabın geçen sene herhalde. Ne derim? 2 sene oldu değil mi?
2 sene oldu birader. 2,5.
Adamın çocuğu var ya. Yani ne diyeyim.
Tabii tabii biraderim.
Ben ne zaman evleniyorum konusunda arkadaşlar ben daha zaten hani 7-8 aylık bir ilişkim var.
Evet.
Evlilik konusunda çok aceleye gelmeyeceğine inanan bir insan olduğum için bu arada <laughs> birbirimizi tanıyoruz.
Birbirinizi tanıyorsunuz. Kader kısmet.
Kader kısmet işi, tabii ki de ciddi bir yolda ilerliyoruz.
Kaçıcı laflar.
Onu da söyleyelim. Benim hanım bu videoya dislike atıyormuş.
Hı.
Birbirimizi seviyoruz. 6-7 aylık bir ilişkimiz de var. Ama tabii ki de evlilik için bence yetersiz bir tanıma süresi. Yani benim kanaatim de böyle. Birbirimizi daha çok tanıdıktan sonra eğer fikirlerimiz değişmezse tabii ki.
Tabii ki. Hayatını geçireceğim bir adım attığın için kesinlikle emin olduktan sonra bu kararın
Tabii tabii. Yani emin olmaktan ziyade herhangi bir şüphem yok fakat biraz az zaman geçsin yani. Bu muhabbet böyle.
illa ki.
Hani her şey böyle 2 sene falan güzel gidiyorsa bence demek ki bundan sonra da güzel gidecek demektir.
Evet, hayırlısı uğurlusu olsun inşallah.
Hayırlısı yani.
Dörtlü dörtlü video gelir mi abi?
Kader kısmet.
Tatil vlogu hanımlarla.
İnşallah, inşallah. Bakalım. Yani hayırlısı arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Bir şey deyince çünkü olmuyor hiçbir zaman.
Kısmet. Evet. Nazar değmesin biraderim.
Hani burada nazar değmesinden ziyade
Ballandırmaya gerek yok, dillendirmeye gerek yok.
ya da zaten çok ballandırdık.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Hayırlısıysa olsun. Yani ben şöyle, hep kısmet.
İnşallah. Evet.
Çok zor bir soruydu.
Bunun hayaliyle yaşıyorum ama arkadaşlar.
En zor bir soruydu. Yani çok zor sorulardan biriydi.
Evet.
Tabii arkadaşlar evlenmek, ben çok evliliğe uzak bir insan değilim yapı olarak.
Hı?
Sadece bu zamana kadar nasip olmadı. Bu işler biraz da nasip kısmet.
Nasip nasip.
Evet, en zor soruyla da kapattığımıza göre arkadaşlar <laughs> umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha farklı sorularınız varsa sağda solda çıkan Instagram hesaplarından bizleri takip edin. Orada yeni soru anketleri açacağız. Bu videonun devam serileri de gelsin. Ayda birer tane de soru cevap videosu koyalım kanala. Siz de Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın diyor.
Evet.
Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Emirhan kanala aboneye çok taktı. Size zahmet.
1 milyon olalım arkadaşlar. 1 milyon.
1 milyon.
Fış.